Python Boolean veri tiplerini anlatacağım bugün. Python'da bool veri tipi programlamanın temel mantık taşlarından biridir. Bu tip yalnızca iki değer alabilir: True veya false. Bu değerler bir programın akışını kontrol etmek, kararlar vermek ve koşulları değerlendirmek için kullanılır. Şimdi örneklerden hemen göstereyim. Şimdi <clears throat> klavyem İngilizce olduğu için bu bir takım sorunlar yaşanacak birazdan. Şöyle ben bunda nasıl büyük işaret yapacağım? Aa, bu klavye çok karışık ya. Of. İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye geçiyorum tekrardan. Şimdi HyperX'in bir klavyesini aldım üç bin liraya. O da İngilizce klavye. Sürekli İngilizce Türkçe arasında geçiş yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi parantez yapmak için Türkçe'ye geçiyorum. Büyüktür küçüktür işaretleri koymak için İngilizceye geçiyorum. on küçüktür beş parantezi kapat. Print on eşittir beş. Sonra print, bir dakika, print parant ya parantez on eşit eşit on. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Run code deyip true on beşten büyüktür, on beşten küçüktür false, on eşittir beş false, on eşittir on. Doğru. Şimdi daha ayrıntıya gireyim biraz da. Koşullu durumlar, bool değerleri, if ve else gibi kontrol yapılarının temelini oluşur. Bir koşul true olarak değerlendirilirse if bloğu çalışır, false olarak değerlendirilirse else bloğu çalışır. Yaş diyelim yirmi. If yaş, bir dakika yazamadım. If yaş on sekiz print reşitsiniz, else print reşit değilsiniz. Hemen kodumuzu çalıştıralım. Reşitsiniz ifadesini aldık. Değerlerin doğruluğu ve bool fonksiyonu. Python'da her değerin bir doğruluk veya yanlışlık karşılığı vardır. Bool fonksiyonu kullanarak herhangi bir değişkenin veya değerin mantıksal karşılığını test edebilirsiniz. Temel kural, içi dolu veya sıfırdan farklı olan çoğu değer true kabul edilir. Boş veya sıfır olan değerler false kabul edilir. Şimdi <clears throat> gene bir klavye sorunu yaşanacak. O yüzden ufak tefek aksamalar olacaktır. Şimdi hemen anlatayım.
Burayı silelim. Print. O, bir dakika. Heh. Print bool parantez içerisinde hello world print bool sıfır. Bir dakika. sıfır değil de burayı bir yapayım. Daha sonra altına print bool. Ya bu klavyede nasıl köşeli parantez yapılıyor ya? Ya aa, vallahi nefret ediyorum ya. Böyle. Bir dakika. Ya sabırlar. Bir dakika. Heh, oldu. Daha sonra print içi boş bir tane. Daha sonra print sıfır. Print list boş liste. Şimdi tek tek ifadelerin anlamını söyleyeyim. İçi dolu string, integer, liste, içi boş. İçinde sıfır var. İçi boş bir liste. Hemen çalıştırayım. True, true, false, false. Şimdi fonksiyonlardan boolean döndürme. Kendi yazdığımız fonksiyonlarda bile bir koşula göre true veya false değeri döndürülebilir. Bu kodunuzu daha modüler ve okunabilir hale getirir. Şimdi şöyle oluyor. Hemen göstereyim. Sayı ee, integer bir sayı girin. Def çift mi? Bir dakika, yazamadım. Def satırı hemen sileyim. Def çift mi? Ya def çift mi sayı if return true değil de print sayı çift bir sayıdır. Ee, return true else tek bir sayı tek bir sayıdır. Return false. Hemen kodumuzu çalıştıralım. Bunun için kodu kaydetmem gerekiyor. Hemen kodu kaydedeyim. Example iki diye. Hemen kodumuzu çalıştıralım. Bir. Ha, bir dakika. Fonksiyonu kapatmayı unutmuşum. Çift mi sayı? Heh.
Bir dakika. Şimdi bunu da geriye çekeyim. Heh. Çalıştırayım. Heh. Şimdi programı çalıştırıyorum. dokuza basıyorum. Sayı tektir. on diyorum. Çift bir sayıdır diye sonucumu aldım. Şimdi Boolean döndüren dahili fonksiyonlar. Isin, isinstance Python'da Python'da bool döndüren birçok yerleşik built-in fonksiyonu bulunur. Isinstance bunlardan popüler bir örnektir. Şöyle göstereyim. Yani isinstance bir değişkenin belirli bir veri tipinde olup olmadığını kontrol eder. İsim e, Ahmet olsun. Ya sayı eşittir elli, print e, siz print isinstance sayı integer, print sayı string. Hemen kodumuzu çalıştıralım. True, true, false. İsim string bir ifadedir. Doğru. Sayı integer bir ifadedir. Doğru. Yani true. Sayı string bir ifadedir. Yanlış. Bu veri tipi bu kadar basitti ve daha sade ve daha ayrıntıya girmeye çalıştım anlatırken. İyi günler dilerim.